Herkese merhaba. Hayatımızı kolaylaştırdığı için interneti bilgiye ulaşma, eğlence, alışveriş gibi farklı amaçlar için kullanıyoruz. Ama internet ortamında da kendimizi korumamız gereken kişiler ve durumlar olduğunu unutmamalıyız. Evimizde güvenliğimizi sağlamamız için nasıl önlemler alıyorsak internette de buna yönelik önlemler almamız gerekiyor. Bu videomuzda internette güvende olmanıza yardımcı olacak 5 pratik öneriden bahsetmek istiyoruz. Birinci önerimiz, öncelikle internette ulaştığımız bilgilerin doğruluğunu kontrol etmeliyiz. Bilginin kaynağı güvenli mi? Sayfa içeriği güncel mi? Web sayfasında iletişim bilgisi yer alıyor mu? Alan adı gov, org, com gibi bilinen uzantılarla mı bitiyor? Bunlara mutlaka dikkat edelim. Aynı zamanda ulaştığımız bilgiyi 3 farklı güvenilir kaynaktan da kontrol etmeyi unutmayalım. İkinci olarak internette kişisel bilgilerimizi paylaşmamalıyız. Sanal platformlarda dolaşırken dijital ayak izleri bırakırız. Örneğin internette yaptığımız her arama ve tıklama geçmişte bıraktığımız izlerdir. İnternetteki paylaşımlarımızı silsek bile bilgilerimiz internet ortamında kalabilir. Bu durum günlük hayatımızı ve ilişkilerimizi olumsuz etkileyebilir. Güvenliğimizi tehlikeye atabilir. Özellikle doğum tarihimiz, telefon numaramız, okul veya ev adresimiz, bulunduğumuz yer, aile üyelerimizin kişisel bilgileri, kişisel video ve fotoğraflarımız, e-posta adresimiz ya da nüfus cüzdanı bilgilerimiz internet ortamında paylaşmamamız gereken kişisel bilgilerden bazıları. Üçüncü önerimiz şifrelerimizin güvenliği. Harf, rakam, noktalama işareti içeren ve en az 8 karakterden oluşan şifreler belirlemeliyiz. Ayrıca şifrelerimizi belirli periyotlarla değiştirmek ve bütün hesaplarımız için farklı şifreler kullanmak bizi koruyacak önlemlerden bazıları. Ek olarak iki adımlı doğrulama kullanmak daha güvende kalmamıza yardımcı olacaktır. Bir şifre zayıf olduğu için ele geçirilebilse bile iki adımlı doğrulama yöntemi sayesinde kötü niyetli kişilerin hesabımıza giriş yapabilmesi için cep telefonumuza, bilgisayarımıza ya da tabletimize ihtiyacı olacaktır. Dördüncü önerimiz, tanımadığımız veya güvenmediğimiz insanlardan gelen şüpheli linklere tıklamamalı, e-postaları açmamalı veya cevaplamamalıyız. Hackerların kişisel bilgisayarlarımıza genellikle e-posta yoluyla virüs göndermeyi seçtiğini aklımızda tutalım. Özellikle tebrikler ödül kazandınız, ödülünüzü almak için tıklayın gibi aldatıcı içeriklere ait linklere dikkat etmeliyiz. Bu sitelerde asla doğum tarihi, cep telefonu ve adres bilgisi gibi kişisel bilgilerimizi paylaşmamalıyız. Ek olarak mutlaka bilgisayar ve telefonumuzu virüslere ve kötü niyetli yazılımlara karşı korumak için antivirüs programı kullanmalıyız. Beşinci önerimiz, İnternet ortamında tanımadığımız kişilerle arkadaş olmamalıyız. Çünkü bu kişiler kim oldukları hakkında yalan söylüyor olabilirler. Eğer internet ortamında bizi rahatsız eden bir kişi veya bir durum olursa mutlaka ailemizle bu durumu paylaşmalıyız. Bu uygulaması kolay ve pratik önlemler interneti güvenli bir şekilde kullanmanıza umarız katkı sağlayacaktır.
YouTube kanalımıza abone olarak bilimin renkli dünyasını keşfedin.